Memduh Şevket Esendal Ayaşlı ile Kiracıları. Memduh Şevket Esendal 1883'te Çorlu'da dünyaya geldi. 1952'de yaşamını yitirdi. İkinci Meşrutiyet'ten önce İttihat ve Terakki üyesi oldu. Müfettişlik yaptı. Anadolu'da ve Rumeli'de toplumun içinde yaşadı ve toplumu çok iyi analiz etti. Bu kitapta da onun izlerini görebiliyorsunuz. Bakü'de, Tahran'da, Kabil'de, Moskova'da elçilik görevlerinde bulundu. 1941-1945 arası Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreterliğini yaptı. Bu dönemde de yazılar yazdı ama takma isimlerle yazdı. Siyasetle edebiyatı birbirinden ayırmak için, ama daha sonra edebiyat aşkı daha yoğun olduğu için siyaseti bıraktı ve edebiyatta yol almaya devam etti. Kitapta Ayaşlı ve bir apartmanda, odalar bulunan bir apartmanda kiracılarını anlatıyor. Kiracıların kendi içinde yaşadıkları birer Türk toplumunun birer tiplemesi üzerinden Türk toplumunu çok iyi analiz eden ve sunan bir kitap. Okuması keyifli, hızlıca okuyabiliyorsunuz. Önemli bir kitap, önemli bir yazar. Mutlaka okuyun. Kitaptan kendim için derlediğim kimi notlar da şöyle. Muharebeden sonra babası kaçmış, İskender orada kalmış, becermiş, partiye de girmiş ve fırkanın ateşli adamlarından olmuş. Aynı kelimelerle başlayan ve aynı kelimelerle biten ve birçokları tarafından söylenilmiş olan inkılap nutuklarından binlercesini söylemiş. Yumruğunu sıkmış sallamış, bağırmış terlemiş. Arkasında Rus gömleği, belinde kayış, geniş külot pantolon, dar çizmeler, meşin ceket, koltuğunda meşin cüzdan, bir otomobilin köşesine yaslanarak şehirlerde gezmiş. Masanın uzak bir köşesine ilişerek saçlar dağınık, dişleri arasına da cigaranın uzun zıvanasını çiğneyerek toplantılarda zararsız sözlere karışmış. Böyle bir zaman yaşadıktan sonra günün birinde yakasını parti içinde parti çıkarmak isteyen arkadaşlarına kaptırmış ve epey korku çekmişse de ucuz kurtulmuş. Hüseyin Bey'in adı Dersim'in Kürtleşmiş Türklerindenmiş. Kendisi Alevi. Bunlar kendilerinin Türk olduklarını, yakın zamanlara kadar da aralarında Türkçe konuştuklarını biliyorlar. Hüseyin Bey'in konuşuşu, suratı ora Türklerine benziyor.
Kendimi pek zavallı, pek saf buluyorum. İskender beni değerli buluyor. Herkes beni beğeniyor. Turan bana bayılıyor. Faika benden hoşlanıyor. Cavide bana varmak istiyor. Hizmetçiler beni baba gibi sanıyorlar diye bildiğim ve düşündüğüm günler, hayat ne kadar tatlıydı. Bugün her şeyi olduğu gibi görüyorum. Cavide bana hiç, yani metelik bile vermiyormuş. Turan beni kullanıyor. O erkek, ben kadın. Aşk filan bunlar saçma. Doğrusu bu ki ben onun zevkine hizmet ediyorum. Müdür bana kıymet verir kendi işinin çıkarı için. Bankadaki arkadaşların çoğu beni sever gibi görünürler. Hiçbiri beni çekemezler. Beni yerimden atmak, arkamdan gülmek için yanlış bir işimi arar dururlar. Küçük memur arkadaşlarım beni sevmeleri onlara yardım edeyim diyedir. Faika da beni severmiş. Boş laf. Ne onlar beni sever, ne ben onları. Ben Cavide'yi sevdim mi? Turan'ı seviyor muyum? İnsan sevmek ne demek olduğunu unutuyor da beni seviyorlar diye kendini avutuyor. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. İnsan ilişkilerini, insanı anlatan güzel bir kitap.